Evet arkadaşlar, bugün kız bir tane video yapmış. Şimdi ben de bu adamın hikayelerini okuyacağım. Sonra herkesin hikayesini okuyacağım. Yani ilk bundan başlıyoruz. Başlayalım. Ben de birkaç tane var demiş. Arkadaşımla gitmiştim. Annesi de markete gitti. Evi bize emanet etti. Biz de evde işte anime izliyorduk. Dedi ki bu kuru kuru gitmez. Mutfağa gittik. Ben sonra ben içecekleri koy, koyuyordum. Arkadaşım cipsi alıyordu. Bir anda çekmece kendi kendine açıldı ve kapı kapandı. İnanmayacaksınız biliyorum ama gerçek maalesef. Bir, biz işte arkımla altıma sıçıyoruz. Ar- Arkım bir çığlık attı, sonra arkadaşımın yengesi sesini duymuş. Eve geldi. Gel Arkım anlattı işte olanları, sonra yengesi inanmadı. O günden sonra travmamız oldu. Evet, ikinci hikayesini okuyoruz. İstanbul'da mahalledeyken herkesin bu ev lanetli ev diye dolaştığı bir yer vardı. Sonra işte bir de yaz akşamı biz mahalledeki herkes ile en az on iki otuza otuza kadar mahallede oluyorduk. Saat tam on iki sıfır sıfır oldu. Biz de dedik ki biz bu eve gidelim işte. Gittik ön gittik işte gittik. Önce uzaktan izledik ve camda bir şey gördük. Korkmuştuk. Sonra eve gittik. Kapı kapalıydı. Evde bir evde biri yoktur düşüncesiyle kapıyı çaldık. Sonra bayağı korkunç bay bayağı korkunç birisi kapıyı açtı ve bu saatte niye kapımı çalıyorsunuz lan diye bağırdı. Sonra biz korkudan şey, amca kusura bakma, tuz tuz isteyecektik de dedik. Sonra adam, siz tuz istemeye on kişi mi geliyorsunuz? Yürüyün gidin lan kapımdan. Bir daha sizi burada görmeyeyim. Son, sonunuz fena olur diye bağırdı. Biz de kaçtık ve bir daha oranın önünden falan git, gidemedik korkudan. Üçüncü hikaye demiş. Ben şimdi yolda gidiyorum. Önümde bir cami vardı. Altında tabutlar falan vardı. Caminin en üst katında bina vardı. Yani ev ev camlar falan ama orada kimse yaşamıyordu. Bayağı eskiydi. Sonra ben o cama bir baktım. Birinin kafası vardı. Sonra ben ne oluyor lan diye bağırdım. Geri geri gittim. Sonra o kişi de beni görüp korkunç bir yüz yaparak içeri girdi. Ben de o, o sırada hemen koşa koşa eve gittim. Kimseye anlatmadan sadece kuzenime anlattım. Ee, bu arada çocuk da şöyle yazmış. Bu kadar da bu kadar da okuduğunuz için teşekkür ederim demiş.
Evet, şimdi ilk bu yazmış. Şimdi bunu bu güzel kardeşimize bakalım. Bir gün annem markete çıkmıştı ve o zaman sekiz yaşımda falandım. Havada kararmak üzereydi. Sonra odama gittim ve yatakta uzanıyordum. Birden mutfak camından bir ses geldi. Dedim ki bir şey olmaz diye düşün. Bir şey ol düşmüştür dedim. Sonra ikinci kez ses geldi. Korkmaya başladım yatağımda. Sessizce kalkıp bütün ışıkları yakarak ilerledim ve canı ve ve cama yavaşça yaklaştım. Bir anda baktım ve hiç kimse yoktu. Sonra korkarak yatağıma girdim ve bata, battaniyenin altına girdim. Sonra bir daha ses geldi ve iyice korktum. Beş dakika sonra kapı tıklandı ve kalktım. Delikten baktım, annem gelmişti. O gün şu şekilde uyan, uyanmıştım. Kendimin şekli sanki biri beni geriye çekmiş gibiydi. Bir hafta sonra bütün korkum geçmişti. O kadar yazdım, bir like alırım yazmış. G T. G T. Anladım, göt demek. <laughs> Neyse. Ha, şimdi bu kızımıza geçelim. Bu kız arkadaşımıza geçelim. Yani kız arkadaşımız derken yani saçma öyle böyle bir şey almayalım. Aynı salak gibi bir tane kız işte. Okuyoruz. Bu arada şaka yapıyorum. Küçükken babamla çizgi film izliyorduk. Sonra ben canım sıkıldığı için tablette oynuyorum. Son, sonra babam bana kızım yat gece oldu falan dedi. Saat o zaman galiba gece ikiydi. O zaman altı yaşındaydım. Sonra ben de yata yatağıma yatmaya oğlum okuyamadım ben. Yatmaya gittim. O zaman da su içesim geldi. Sonra mutfağa gittim. O zaman da su içesim geldi. Sonra mutfağa gitmekten korkmuştum. Çünkü bana yat, yat derken perdeyi kapat demişti. Ben kapatmayı unutmuştum. Sonra ablamı kaldırmaya çalıştım, kalkmamıştı. Ben de mecbur kendi başıma gitmiştim. Perdelere hiç bakmadan kapıyı açtım. Suyumu alıp koşa koşa oda odaya gitmiştim. Oda oğlum saçma olmuş da. Neyse. Tam odanın kapısı kapısını açacaktım. Mutfaktan bardak kırılma sesi geldi. Ben de hemen yatağa yattım. Korkudan yorganın altına girmişim. Bu, bu kadar değil. Sonra beni o panikten uyku tutmamış. Sonra ablamdan gizli telefonu aldım. Sonra telefonda YouTube izliyordum falan. Üç buçuk olmuş ki ben de saat üç buçuk olmuş. Biz ben de iki, iki üç kere gözümü karttım, kırpmaz olaydım. Sonra tabii ay, ay ışığı odaya vuruyordu.
O gölgeden o gölgeden bir şey bir şey geçti. Ben de korkudan hiç gözümü açmadım ve yorganın altına gir, girip uyudum, bitti. Oğlum adam iyi yapmış lan. Kız mı kadın mı artık adam mı bilmiyorum da. Evet, bunu da okuyoruz. Bizim her zemene gittiğimiz bir yayla vardı. Bir gün arkadaşımla, bu arada arkadaşlar bunu okumayı bilmiyorum yoksa benden daşak geçmeyin. Arkadaşımla iki aydır kusus oraya gittik. Çünkü çünkü piknik <laughs> yaparken küpem kaybolmuştu ve ara, aradık bulamadık. Sonra bir ceviz ağacının altında sohbet ederken birden burnuma koku geldi ve ceviz ağacının ve ceviz ağacının dallarında bir insan ayağı vardı. Ve ve biz hemen oradan uzaklaştık. Sonra bir arkadaşım daha var, ona ona anlattık. Ona anlattık. Onlara kalmıştık lan. Göremedim. Ona anlattık ama inanmadı. Gidip gö- götürdük ve korktu. Iy, gordu, gördü. Oğlum ne biçim yazmış. Gördü. Iy dedi ve çalılardan bir ses geldi. Ve bir adam altın üstünde a, atın üstün atın üstünde ve yanında baltalar var ve benzeri vardı. Ve biz kaçtık. Adam eliyle bir parmağını bu boğazını keser gibi yaptı, anlamı anlamı kuru kafa ve hemen kaçtık. Allah'tan orada bir düğün vardı. İçeriye girdik. Adam adam da girdiğimizi gördü ve gitti. Oğlum çok iyi yazmış bu arada. Helal sana yani. Bir de bu olay benim de başıma geliyordu az kalsın, bilmiyorum da. Geliyor muydu falan bilmiyorum. Gelmiyordu. Biz de pikniğe gitmiştik de neyse. Aa, benimkisi biraz fazla. Oha beş tane var lan. Dur dur dur. Bu beş taneyi de okuyup gideceğiz herhalde, bilmiyorum da. Benimkisi biraz fazla demiş. Birinci. Ben geceleri balkonun camından o arkı izliyordum.
Sütünü yapayım, sütünü iç sıkılma, tamam mı?
İzliyorum, odamda balkon var.
İnşallah içersin.
Oraya bakarken bir tane kadın gördüm. Kadın hareket etmiyordu. Biraz bekledim. Orada bir tane değil iki tane kadın varmış. Bir tanesi benim evime doğru geliyordu. Yo! Fakat bacağı hiçbir şekilde oynamıyordu. Ben bunu arkadaşlarıma arkadaşlarıma anlattığımda halüsinasyon görmüşsündür dediler. İkinci hikayesi. Yine balkonun camından bakarken iki tane adam gördüm. Bu adamlarda tek garip bulduğum şey ikisinin de aynı kıyafetleri giymesi ve hareket etmesi. Bunlar kesin Arif'le Eymen'dir kardeşim, sen bunları. Allah'ım.
Sen bunları dert etme. Bunlar kesin Arif'le Eymen'dir. Neyse. Benim sınıf arkadaşlar. Ya, garip. Evet, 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 evet. Ve hareket etmesi yüz üstler üstlerinde beyaz sıfır sıfır kollu tişört, alt, altlı, altlarında mavi pantolon vardı. Kambur gibi yürüyorlardı. Yok aman. Yürüyorlardı. Ne yapayım? Dedim. Sonra ben saatte baktım. İki saniye geçti. Bir ara bir baktım adamlar başka yoldan bu tarafa geliyorlar. Ben bu olayda biraz korkmuştum. Üçüncü. Ya sen de hep balkon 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 balkonu götüre gir. Üçüncü. Yine balkonun balkonun camında <laughs> Ali özür. Yine balkonun camından bakarken parkta salıncakta birisinin oturduğunu gördüm. Normalde salıncaklar yavaşça inip yükselirler ama bu salıncak çok hızlıydı. Birkaç dakika sonra salıncak yavaşlamaya başladı ve birinci olaydaki kadını gördüm. Başka bir yöne giderken yine bacağı hareket etmiyordu. Ama senin de bu üçüncü biraz korkunçmuş da biraz da altıma sıçmadım iyi kardeşim. Yine balkonumun camından bakarken bir tane adam gördüm. Sen de öyle balkon camı ya. Evet, adam gördün. Ee, bakarken bir tane adam gördüm. Böyle böyle dışarı bakıyordu. Bakıyordum. Ee, adam bizim siteye doğru döndü. Benim göründüğümü biliyordu. Tek ben bilmiyordum. Gece lambasından dolayı görüyor. Sonra sonra adam bizim kata bakıp bana el salladı. Birkaç saniye geri geri, geri çekildim. Sonra yeniden baktım. Hala buraya bakıyordu. Çok rahatsız olmuştum. Bu olay dört yıl önce yaşanmıştı. Ben bir şeyler almak için markete gitmiştim. Cips çikolata aldım. Marketten biraz uzaklaşmıştım. Bir adam gördüm. Hep siyah giyinmiş. Yüzünü tam göremedim. Caddeleri, caddenin sağ, sağına, yolu, soluna ve arkasına baktıktan sonra benim peşimden gelmeye başladı. Ya! Arkama baktığımda biraz hızlanmıştı. Ben de son sürat eve girdim. Bu sa bu olay olduktan sonra iki yıl tek başıma markete gidemedim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like, like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle, bay bay. Bum.